Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve kripto para piyasasında gerçekten kritik önem seviyesinde olan bir hafta kapanışıyla karşı karşıyayız. Bitcoin şu anda 38.000 bandında hareketlenmeye devam ediyor. Bu seviye bizim için çok kritik. Bundan sonraki yukarı yönlü patlamanın gelebilmesi adına buradaki önemli olan senaryoyu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Paylaşmaya geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlere başlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum size. Şimdi şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Günlük baza baktığınızda bir düşüş kanalı içerisinde olduğumuzu görüyorsunuz. Şu andaki önemli olan seviye bahsetmiş olduğum üzere 38.000 dolar arkadaşlar. Burada yukarı yönlü bir trend dönüş hareketinin gelebilmesi için ilk etapta buradaki 38.000 bandının üstüne bir günlük kapanışın veya haftalık kapanışın gelmesi gerekir. Bunlardan ancak ve ancak bundan sonra yukarı yönlü bir trend hareketliliği beklememizin daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, daha önce bu kanalın içerisindeki Bitcoin fiyatlanmasına baktığımızda yukarı yönlü bir hareket gelmiş. Bakın burada yukarı yönlü bir hareket geliyor arkadaşlar. Bandın üst kısmına değiyor, dirençle karşılaşıyor. Ondan sonra aşağı yönlü tekrardan düşüş derinleşiyor arkadaşlar. Keza aynı şekilde burada görüyorsunuz aşağı yönden yukarı bir hareketlilik geliyor. Bu hareketlilik nerede sona eriyor? Üst banda geliyoruz. Dirençle karşılaşıyor fiyat. Buradaki ne yazık ki bunun ardından aşağı yönlü düşüş derinleşmekte. Keza aynı şekilde bakın burada da arkadaşlar bu üst banda değiyoruz. Dirençle karşılaşıyor fiyat. Günlük bir kapanış bu seviyenin üstünde gelmiyor. Aşağı yönlü hareket derinleşmekte. Keza aynı şekilde burada 38.000 bandındayız. Yani buradaki düşüş kanalı içerisindeki üst banda gelmiş durumdayız. Bu alanın mutlaka mutlaka yukarı yönlü kırılıp bir destek seviyesine gelmesi gerekir arkadaşlar. Dirençten desteğe dönmesi gerekir. Bunu gerçekleşmemesi durumunda bu senaryonun aşağı yönlü tekrardan bir hareketlilik bekleyebiliriz ki bu bizi 33.000 bandına kadar tekrardan taşıyabilir arkadaşlar. Peki burada 38.000 bandı ve üstünde bir gün kapanışı gelirse nasıl bir hareketlik beklemek gerekir? İsterseniz hızlı bir şekilde ilk etapta onu bir konuşalım arkadaşlar.
Burada bir formasyondan bahsetmek istiyorum size. Yükselen üçgen formasyonudur arkadaşlar. Ascending Triangle olarak adlandırılan formasyon. Görebileceğiniz üzere sağ tarafta bullish reversal, yani aslında bakarsanız yukarı yönlü hareketli ne zaman geleceğiyle ilgili bir analizimiz var burada. Aşağı trend içerisinde arkadaşlar fiyatta bir yükselen üçgen formasyonu olması durumunda üçgenin üst bandının kırılıp destek olarak çalışmasıyla beraber arkadaşlar yukarı yönlü bir impulsif, yani sert bir hareketin gelmesi beklenir. Şu anda Bitcoin'e baktığımızda birebir aynı formasyonun şekillendiğini göreceksiniz. Bu formasyonla beraber arkadaşlar ilk etapta istediğimiz şey nedir? Buradaki 38.000 dolar seviyesinin üstüne bir gün kapanışının gelmesi. Bunun ardından destek olarak çalışması ve yukarı yönlü bir hareketin gelmesi gerekir arkadaşlar. Peki bu formasyon çalışırsa nasıl bir hareketlilik beklemek gerekir? Hangi seviyelere kadar Bitcoin'de çıkış olur? Onu bir konuşalım. Görebileceğiniz üzere arkadaşlar buradaki ilk etapta üst bandın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketlilik bir önceki impulsif hareketli beraber ölçülmektedir arkadaşlar ki bu nasıl oluyor? Üçgenin genişliği kadar arkadaşlar bakın şurada aşağı yönlü bir hareketlilik çizeceğiz. En son impulsif hareket burada gelmiş. Yukarı yönlü çizdiğimizde arkadaşlar üst bandın kırılmasıyla beraber bakın 41.530 seviyesine kadar yukarı yönlü bir hareketliliğin beklenebileceğini söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda Twitter üzerinden de bunu paylaşmıştım arkadaşlar 29 Ocak tarihinde. Dolayısıyla hatırlatmak istiyorum. Hızlı bilgilere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda dediğim gibi çok kritik bir seviyedeyiz. Bu bandın yukarı yönlü kırılmasını beklemek gerekir. Şunu da dikkat etmenizi tekrardan tavsiye etmek isterim arkadaşlar. Daha önceki bu tür senaryoları yaşadık. Yani bakın burada bir yükseliş trendi geliyor düşüşten sonra. Yükseliş trendini üst bandını kıramıyoruz. Ne yazık ki bu sefer aşağı yönlü bir kusma geliyor. Keza aynı şekilde bakın burada da 8 Ocak tarihi itibariyle tekrardan diplerden yukarı yönlü bir hareketli geliyor. Ne yazık ki bu yükseliş kanalı içerisindeki alt banda tutunmayı başaramıyor fiyat. Bunlardan tekrardan buradaki düşüş derinleşiyor. Burada yine aynı şekilde 38.000 dolar seviyesi, yani 37.848 bandı bizim çok önemli olacaktır. Niye? Buradaki düşüşün tekrardan aşağı yönlü derinleşmemesi adına arkadaşlar bu bizim için çok ama çok kritik bir alan olacak. Peki bu düşüş gelmesi durumunda aşağı yönlü hedefimiz nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bunu da Bitcoin'in logaritmik chartı üzerinden de göstermek istiyorum size. Burada önemli birkaç tane Fibonacci değeri ekleyeceğim arkadaşlar. İlk etaptaki değer 9.02 Fibonacci seviyesi olacak. Bu bizi yaklaşık olarak burada görebileceğiniz üzere 32.000 dolar seviyesine kadar bir destek alanı olduğunu göstermekte.
Bunun ardından bir diğer önemli olan seviye az önce size bahsetmiş olduğum alandır arkadaşlar ki bu bize yaklaşık olarak 35.470 dolar seviyesi, buradaki 38.000'in tutunamaması durumunda önümüze gelecek olan ilk destek seviyesi olarak çalışacak. Peki yukarı yönlü olan bullish senaryonun gerçekleşmesi durumunda üst banda şurada hedef olarak ne demiştik arkadaşlar? 41.400-450 seviyesine kadar bir yukarı yönlü hareketlik beklenebilir ki bu da bizim için aslında dönüş sinyali olduğunun bir göstergesi olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde Bitcoin'in logaritmik chartı üzerinden baktığımızda aynı seviyenin Fibonacci 23.61 seviyesiyle eşdeğer olduğunu göreceksiniz ki bu da bizi aynı şekilde 41.500 dolar seviyesine kadar yukarı yönlü taşıyabilmektedir. Buradaki önemli olan direnç seviyesi olarak karşımıza gelecek olan seviye budur arkadaşlar. Peki şimdi gelelim sizinle farklı bir analiz paylaşmak istiyorum. 2021 ATH'ının en uzağında olan altcoin'lerle ilgili CoinMarketCap bir analiz paylaştı arkadaşlar. Buna bağlı olarak da ATH'ından en fazla uzaklaşmış olan altcoin'leri paylaştı. Buradaki ilk 6 altcoin'i sizinle incelemek istiyorum. Buradaki alım seviyeleri neler olabilir? Biliyorum birçok arkadaşımızda Dogecoin, Uniswap, Shiba Inu, Chainlink, Polkadot, Cardano, Solana ve benzeri ürünler var. Dolayısıyla bunlarla da ilgili kritik olan seviyeleri bir konuşalım istiyorum veya bu coinlere tekrardan giriş yapmak isteyen arkadaşlar için en rasyonel olan seviyeler nelerdir? Bunları bir teker teker konuşalım arkadaşlar. Şimdi Dogecoin ile başlayacak olursak Dogecoin'de arkadaşlar buradaki analize göre görebilirsiniz %82.6 ATH'ının gerisinde seyrettiğini göreceksiniz. Şu anda Fibonacci 0.382 seviyesi olan 0.1504 seviyesinin de aşağısına seyrettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için iyi alım seviyesi olarak özellikle 0.13-0.12 arasındaki seviyenin iyi alım fırsatı olduğunu söyleyebilirim. Burada analizde arkadaşlar dip tarafta kırmızı ile çizmiş olduğum çizgi ölümcül çizgi olarak da adlandırabiliriz arkadaşlar. Bu seviyenin altında fiyatta bir düşüş olması durumunda çok sert kusma hareketleri gelebilir. Dolayısıyla tekrar hatırlatmak istiyorum. Herhangi bir işlem yapmadan önce mutlaka mutlaka stop loss fonksiyonunu eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi tekrardan gelelim Uniswap'a. Uniswap'a baktığımızda arkadaşlar ATH'ın yaklaşık olarak %78.5 gerisindeymiş. Yani %78 civarında ucuzlamış bir üründen bahsedebiliriz burada arkadaşlar. Şu andaki seviyeye baktığımızda Fibonacci 0.382 seviyesi olan 10.75'in üzerine fiyatlandığını göreceksiniz. Bu alan iyi bir destek seviyesi olarak çalışmış. Burada sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için özellikle Fibonacci 0.236 seviyesi olan 9.47 alanının iyi bir alım seviyesi olabileceğini söyleyebilirim. Üst bantta ise 0.5 Fibonacci 11.79 seviyesinin ilk etapta Yukarı yönlü trendin tekrar devam edebilmesi adına kırılması gereken direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. En fazla ATH'dan uzaklaşmış olan 3. isim ise Shiba Inu. Biliyorum birçok arkadaşımız Shiba'yı yakından takip ediyor. Dolayısıyla burada %78.4'lük bir ATH'tan gerileme söz konusu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Peki Shiba Inu için sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar veya buradaki direnç seviyesi nedir önümüzde diye soruyor olursanız hızlı bir şekilde konuşalım. Shiba'da aynı şekilde 0.236 Fibonacci, yani burada 19.85 alanı iyi bir alım seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Hatta şunu da ilave edeyim arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere daha önce burada 0.1869 seviyeleri iyi bir destek olarak çalıştığını göreceksiniz. Dolayısıyla bu alanlara da parçalı olarak alım emirleri konulabileceğini düşünüyorum. Tekrar etmek istiyorum, diğer coinlerde olduğu gibi buradaki kırmızı alan arkadaşlar, yani Fibonacci 0 noktası aşağısında herhangi bir fiyatlanma olması durumunda çok sert bir kusma hareketi gelebilir. Dolayısıyla tekrar etmek istiyorum, stop loss'larınızı eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yukarı yönüne baktığımızda burada Fibonacci 0.382 seviyesi olan 22.35'in önümüzdeki ilk direnç seviyesi olarak şekillendiğini göreceksiniz arkadaşlar. Gelelim dördüncü ismimize. Dördüncü ismimiz Link olacak arkadaşlar. Chainlink projesi. Chainlink'e baktığımızda arkadaşlar ATH'ın yaklaşık olarak %73.9 yani %74 gerisine seyrettiğini göreceksiniz. Peki buradaki alım veya satım seviyeleri nelerdir? Bunları bir konuşalım arkadaşlar. Chainlink'te şu anda Fibonacci 1 noktası 17.82 alanı ilk karşımıza gelecek olan direnç seviyesidir arkadaşlar. Bu alan kırıldıktan sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareketli, bir impulsif hareketin gelmesi beklenebilir. Sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için ise burada özellikle Fibonacci 0.5 seviyesi olan 15.02 ile 0.382 Fibonacci 14.36 alanının iyi bir alım seviyesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim 5. ismimize. 5. ismimiz Polkadot olacak arkadaşlar. Polkadot'a baktığımızda burada şu anda Fibonacci 0.618 seviyesinin iyi bir destek olarak çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Yukarı tarafta ise Fibonacci 0.786 alanı olan 19 dolar seviyesi ilk karşımıza çıkacak olan direnç seviyesi olarak gelmekte. Alt tarafta sıfırdan giriş yapmak isteyen arkadaşlar için ise özellikle Fibonacci 0.382 alanı olan 17.07 seviyesinin iyi bir destek olarak çalıştığını görüyorsunuz. Buna bağlı olarak da bu seviyelerden de parçalı alım emirlerinin konabileceğini düşünüyorum açıkçası. Gelelim ADA'ya. Birçok arkadaşımız bu ürünle ilgili çok fazla soru soruyor. Dolayısıyla bunu da değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. ADA'ya baktığımızda arkadaşlar ATH'ın yaklaşık olarak %68.8 yani neredeyse %70 gerisinde seyrettiğini göreceksiniz. ADA'da şu anda Fibonacci 0.382 seviyesi 1.08'in burada çok sağlam bir direnç olarak karşılaştığını göreceksiniz arkadaşlar. Alt taraflarda iyi alım fırsatı olarak Fibonacci 0.236 seviyesi olan 0.96 bandının iyi bir alım seviyesi toplama alanı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üst tarafta ise ilk etapta 382 Fibonacci alanının kırılması, daha sonra 0.5 Fibonacci olan 1.18 seviyesinin kırılması gerektiğini söyleyebiliriz. Gelelim son ürünü arkadaşlar, Solana.
Hepinizin sevdiği bir ürün olduğunu biliyorum. Solana arkadaşlar %68.8'lik bir ATH'nin gerisinde seyrettiğini görüyorsunuz. Solana'ya baktığımızda şu anda mevcut durum içerisinde Fibonacci 0.382 alanı olan 101 dolar seviyesinin direnç olarak çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Alt tarafta iyi toplama seviyesi olarak da Fibonacci 0.236 seviyesi olan 87.85 ile buradaki 80 dolar arasında iyi bir parçalı alım bölgesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Solana'da aynı şekilde burada Fibonacci 0 noktası olan 66 dolar ve aşağısında herhangi bir fiyatlanma olması durumunda çok sert kusma hareketleri gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar hatırlatmak istiyorum. Mutlaka mutlaka stop loss'larınızı eklemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün için paylaşabileceğim kritik önemli analizler bunlardır. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili herhangi bir sorunuz olması durumunda yorumlar kısmına yazmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.